Tabii sabah gören çıktı. Dün de beraber. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı günler. İyi misiniz? Hayırlı işler olsun. Tabii ona göre. Hayırlı günler, hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı günler. Hayırlı işler olsun. İyi misiniz? Kolay gelsin.
Pardon başkanım.
Hayırlı işler. Nasılsın? İyisin? Hemen, hemen, hemen.
Allah için de bir şey söyleyeyim sana.
Bir de eski, bir de eski haliyle yapacağız. Yani şeyinde yukarıdaki kubbesiyle falan. Kurumdan tabii izin almamız.
Allah için şu ağacın yan adamın dibisin, aslan gibi yap.
Biz, biz orijinali neyse, orijinali neyse onu yapalım arkadaşlar. Doğrusu o. Tabii sabah.
Bakayım tabii. Atar mısın bana?
Kubbesi şu değil mi? Evet. Metal kubbesi. Evet.
O bu eski hali, evet.
Bunu yapacağız, bunu yapacağız.
Başkanım biz çocuktuk, onun içine girip temizliyorduk.
Tamam. Ya biz biliyorum ben daha ben de mantoculara geldik mi burada şeye bakardık.
Temizliyorduk, biz içine giriyorduk.
Başkanım ağacı da keseceklermiş. Zabıta eksik olmasın burada. O da gider yakında.
Tamam abi, o ikinci etap. Yani bu, bu yapılacak şey değil. İki gün sonra saat kulesini de yıkarlar mantel yıkarlar.
Yok hocam, öyle bir şey yani başkanım, öyle değil yani.
Ya olur mu canım? Öyle şey değil. Yani bunu bu iş savunulacak bir şey yok abi. Savunacaksın. Biraz daha geliyor. Oraya oraya. Eğite geçeceğiz. Geleceğiz. Allah Allah.
Gel o zaman.
Hepinize hayırlı işler arkadaşlar. Teşekkür ederiz duyarlılığınız için de.
Sayın Başkanım, buyurun, buyurun su içelim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Ne yapıyorsun?